Yürüyor ya.
Evet. Dakika kırk dokuz. İkinci korner atışı ve kalecinin ellerinde kaldı. Kalecinin ellerinde kalan bir korner atışında Balıkesirspor Mersin İdman Yurdu maçı bir sıfır mağlubiyetimizde devam ediyor. Mersin İdman Yurdu şimdi Balıkesirspor yarı sahasından bir atak geliştirdi. Top taçta. Kapalı tribünlerinden taç atışı kullanıyor Mersin İdman Yurdu. Serkan Balcı, Oktay Delibalta. Vargas'ta kazanıyoruz. Vargas, Vargas, Vargas'a yapılan hareketin faul olduğunu belirtti maçın orta hakemi Bülent Yıldırım. Eray'la kullanacağız. Gomez, Gomez'e de Oktay Delibalta tutuyor. Vargas, Isaac, Gomez. Gomez çok güzel aldı. Gomez, Gomez gidiyor. Servet Çetin, Servet Çetin. Gomez'e kalk dedi, faul bekledik. Servet Çetin. Gomez kızıyor. Servet Çetin. Gomez'e tepki gösteriyor. Kalk hiçbir şey yok diye. Şimdi kalecileri avut atışını kullanacak. Balıkesirspor Mersin İdman Yurdu maçı dakika elli. Yani ikinci yarının beş dakikası geride kaldı. sıfır sıfır eşitlik devam ediyor.